Minel Papıt evimize mi girmiş? Balkonda. Kapıyı kilitledin değil mi anneciğim? Sakın açma. Giremesin içeri. Gel kaçalım, saklanalım hemen. Koş saklanalım, koş koş. Hemen kapının arkasına saklan Minel, görmesin seni. Çabuk çabuk saklan. Sakın kımıldama, orada dur. Gelmesin, seni bulamayacak. Saklan, sakın ses çıkartma. Geliyor, sessiz ol, sessiz ol. Geliyor geliyor. Geldi, kaç kaç kaç, öbür odaya gidelim hemen, kaç. Kaç kaç kaç, gel. Hemen kaç. Kaç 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 kaç. Kaç, geliyor. Çabuk kapının arkasına saklan. Buraya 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 buraya. Minel buraya. Buraya. Çabuk. Çabuk. Gir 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 gir, geliyor. Sakın çıkma. Geldi, çabuk öbür odaya saklanıyoruz. Çabuk. Gel. Çabuk çabuk çabuk. Kaçmamız lazım. Çabuk. Kaç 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 kaç. Evet, ona saklan hemen. Çabuk. Çabuk geliyor. Sakın ses çıkartma. Sakın sakın. Geliyor, ses çıkartma. Kaç kaç, hemen kaç. Kaç kaç kaç. Kaç, yakalandın yakalandın, kaç. Çabuk. Yakaladı seni. Saklandın mı? Aferin, sakın kımıldama. Geliyor geliyor. Yakalıyor Papıt adam. Daha nereye saklanacağız? Başka yer yok. Yakalayacak. Kaç Minel, kaç. Kaç hemen. Kaç kızım. Kaç, yakalayamadı Papıt. Oh, kurtulduk. Minel ne oldu sana anneciğim? Kim kapattı seni oraya? Ay ne yapıyorsun orada? Papıt mı çık kapattı seni oraya? Kurtulamıyor musun? Çıkamıyor mu? Açamıyor musun? Aç bakayım. Papıt adam da buradaymış. İzin vermiyor Minel'e çıkmasına. Minel aç kızım, yanlarını aç. Yanlarını açarsan çıkarsın. Aç kızım. Açamıyor musun? İzin vermiyor sana. Nasıl kurtulacaksın oradan? Kurtulamıyor. Bak sallıyor da bir de, ne yapacaksın şimdi sen? Nasıl kaçacaksın? Aç yanlarını aç, yanlarını aç, kaçarsın Minel. Öbür papıt mı gelsin kurtarmaya seni? Gelmiyor öbür papıt ya. Ne yapacağız? Papıt gelse de kurtarsa. <gasps> Geliyor. Geliyor öbür papıt. <gasps> Geliyor geliyor. Geliyor, korktu öbür papıt. Bak korktu, kaçtı diğerini görünce. Aa, iyi papıt gelince kaçtı. Çok güçlüymüş, bak kaldırıyor. Oo, kurtardı Minel'i. Ay teşekkür etti. Kurtardı Minel'i.
Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Gelsinler de görsünler. Evi dağıtıyorum. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ya
Minel kim dağıttı burayı anneciğim? Kim dağıttı buraları? Allah'ım her şeyi atmışlar yere, sehpaya, oyuncakları. Minel Papıt mı girdi evimize yoksa? Papıt girmiş olabilir mi? Sesi geliyor. İnanmıyorum, oraya mı gitmiş? Ne yapıyor orada acaba? Papıt ne yapıyorsun sen burada? Buraya da dağıtıyor. Toprağın odasını dağıtıyor Minel.
ha.
Papıt adamı kov çabuk, kov kov. Kov hemen.
Ha ha ha.
Kov kov gitti.
Ha ha ha.
Gitti Minel, çek onu, çek. Çek Papıt'ı, çek. Çek, kov. Hayır Papıt. Papıt. Aa, ne yaptı? Kozalakları devirdi yere.
Ha ha.
Çabuk git evimizden Papıt. Gel buraya, git buradan Papıt. Çabuk git. Çabuk. Çabuk git. Git çabuk. Çabuk git. Git. Çabuk git evimizden. Defol. Bebekleriyle oynuyormuş güzel güzel. Aferin kızıma benim. Cici kızım ama düşeceksin oradan anneciğim, inmen lazım. Dikkat et. Hadi bebeğim in. Papıt adam girmiş içeriye, evimizde geziniyor. Minel'e söylemem lazım. Uyarmam lazım onu hemen. Minel, Papıt adam evimize girmiş biliyor musun? Ne yapacağız? Dikkatli olmamız lazım. Ses çıkartmadan dur orada, tamam mı? Sessiz sessiz. Buraya gel ortaya, buraya yanıma gel. Burada bekle. Burada bekle anneciğim. <gasps> İnanmıyorum, bayıldı kızım. Papıt adam ne yaptın Minel'e? Neden bayılttın Minel'i? Neden bayılttın Minel'i? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun battaniyeyle? Ne yapıyorsun dedim sana, bırak şu battaniyeyi. Bırak hemen, bırak. Kızımı da kaçamıyor. <gasps> Bırakman lazım onu. Çabuk bırak. Çabuk. Bırak kızımı. Battaniyeye sarıyor. Ne yapacaksın? Kaçırıyor musun? Kaçıramazsın kızımı. Bırak dedim sana hemen. Bırak dedim sana. Bırak. Bırak. Bırak kızımı. Bırak. Bırak kızımı. Bırak. Bırakacaksın. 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 Bırak çocuğumu. Ver çocuğumu bana. Ver çocuğumu. Çabuk bırak. Çabuk. Bırakman lazım. Kaç annem. Kaç. Git çabuk buradan. Git çabuk. Git evimizden. Kapat Minel kapıyı hemen. Koş kapat hemen. Kapat anneciğim. Kapat.
Sen benim bisikletimi mi aldın?
Hayır.
Ben de seni alacağım. Annen çocuksuz kalsın. Şimdi ben seni kaçırayım. Benim çocuğum yapacağım. Hadi gel. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Gidiyoruz.
Oho, annen temizlesin işte. Annen bu sefer ne yapacak? Kalk. Ho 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 ho. Ho ho ho. Ho ho. Ho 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 ho. Ho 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 ho. Ho ho. Evi dağıtalım. Hadi. Hadi. Ho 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 ho. Gel buraya gel, evi dağıtalım. Sen benim çocuğumsun. Dağıt. Evet. Başka ne yapalım? Başka ne yapalım?
Minel hadi anneciğim, çok oynadın oyuncaklarıyla. Televizyonu ışığı kapatalım, gidiyoruz yatmaya, tamam bebeğim? Hadi kapatalım televizyonu. Hadi gel, ışığı da kapatalım anneciğim. Gel kızım. Hadi kızım. Gel gidiyoruz bebeğim. Hadi geç odana anneciğim.
Buraya.
Evet, odamıza geçelim. Hadi yatağına geç. Aferin bebeğime. Minel şimdi uyuyacak. Sanki sesler mi geliyor mutfak odadan?
Evet.
Allah Allah. Dur bakalım, bekle. Gel yavaş ol, sessiz sessiz gidelim. Neden ses geliyor? Biz televizyonun ışığı da kapattık. Gel buraya gel gel. Gel gel buraya gel buraya gel. Kim açtı bu televizyonu? Biz kapatmadık mı? Işığı da kapatmıştık. Kim açtı bunları?
Kapıdan açtı.
Ya papıt adam mı girdi evimize gene? İnanmıyorum. Dur, orada bir gölge var. Geliyor birisi. Gel buraya gel. Birisi geliyor. Papıt adam geliyor. Bir evet, papıt adam girmiş evimize. Ne yapacağız Minel? Ne yapacağız anneciğim? Dur gitme gitme. Gitme anneciğim gitme. Yakalar seni. Gitme kızım gitme anneciğim. Burada dur. Yanıma gel. Papıt adam kaçıracak seni bak. Bak kaçırıyor. Kaçırıyor papıt adam seni. Gitme. Gitme anneciğim. Kaçırıyor. Ah, kaçırıyor bebeğimi, aldı. Gidiyor. Yapma papıt adam, gitme. Evimize papıt adam girmiş. Ne yapıyorsun papıt adam sen? Ay ilaç da var elinde, bir de şeker var. Kime hazırlıyorsun onları? Su koyuyor. Ne yapacak ya? Papıt adam ne yapıyorsun? Kime hazırlıyorsun onları? Eyvah. Yandık, ne yapacağız? Çocuklara mı hazırlıyor acaba? İlaç koyuyor. Ne ilacı acaba? O bayıltacak mı Minel'i? Eyvah yandık, ne yapacağız? Nasıl uyaracağım ben? Minel de dinlemez şekeri görürse. Hemen yer, kandırır onu. Ay, ilaçlıyor şekeri. Yanacağız, ne yapacağız? İlaçladı şekeri. Götürüyor. Götürüyor Minel'e. Minel'e götürüyor.
Minel, ne yapıyorsun anneciğim sen? Minel, neredesin kızım? Minel neredesin annem? Sen saklanmış mıydın kızım? Papıda da yeme sakın Minel şekeri. Sakın anneciğim yeme, yeme kızım. İlaçlı o, yeme. Ay yedi. Bak bayıldı işte ya, bayıldı ya. Ne yapacağız? Bayıldı bak, en sonunda bayılttı kızımı.